Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Oğlak burçlarını 9-16 Ekim haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlayacağım. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta sizi bekliyordur. Gökyüzü olarak bu hafta aslında kendinizi geliştirmek, katmak istediğiniz, belki de eğitim almak istediğiniz, bir şeyleri böyle eklemek istediğiniz bir hafta. Bu konuda kendinizi çok güzel ifade edip güzel kararlar verebilirsiniz. Evlilik konularında biraz sıkıntılar yaşanabilir. Karşılıklı anlaşmazlık, aile içerisinde fikir ayrılıkları gibi durumlar söz konusu olabilir. Parasal konularda kısıtlandığınız, karar vermeye çalıştığınız bazı durumlar, hatta yeni başlangıçlar varsa bu hafta gökyüzü size olumlu açılarla güzel gelişmeler gelecek sinyali veriyor. Bir de şimdi bakalım kahvemizde neler var. Ayaklarınızı bağlayan konulardan özgürleşeceksiniz bir kere aslında bu hafta. Böyle kafanızın üzerinde sanki bir süredir bir kara bulut var. Hani benim işlerim niye ters gidiyor dediğiniz bir süreci yavaş yavaş arkanızda bırakıyorsunuz. Ayaklarınız o sıkıntılardan kopmaya başlamış, görselleri dışarıda var. Şimdi bakalım burada neler çıkacak. Şimdi gene söylediğim arada tekrar ediyorum bazı burçlarda. Bugün de size nasip oldu. Aile, sevgili, eş, ikili ilişkiler, ortaklıklar bahsediyoruz. Sonrasında da iş konularıyla alakalı neler var neler yok onlardan bahsedeceğiz. Hepsi de bolca var aslında. Sağlık çıkarsa sağlıktan bahsetmeye çalışıyorum. Sağlık konularında ikilemde kaldığınız bir süreç, geçmişten getirdiğiniz bir rahatsızlığınız varsa bu hafta onlar biraz ayaklarınızı bağlayabilir. Yani sorun yaratabilir ama çok takılmamanızı da tavsiye ediyorum. Çok sorun yaratacak şeyler değil. Şimdi öncelikle ilişkiler konusundan, hane içerisi, sevgilinizle olan ilişki konularından bahsedelim. Siz direkt Oğlak Burcu olarak çıkıyorsunuz burada. Karşınızdaki kişi de ejderha görsellerinde çıkıyor. Yani aslında karşınızdaki kişi, yani sevdiğiniz, değer verdiğiniz insan biraz fazla bilen, kendini geliştirmeye çalışan, hayata aktif bir şekilde benim dediğim olacak, bu şekilde olması gerekiyor diyen bir karakter olarak çıkıyor. Siz de bu konularda aslında partnerinizle yoğun bir inatlaşma durumu yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi hafta sonundan bazı konular pazartesi günü önünüzde olacak. Eşler arasında tartışma, küsme, konuşmama gibi durumlar söz konusu olabilir. Neden? Siz arkanızı dönmüşsünüz. Arkanızı döndüğünüz yer geçtiğimiz günler, geçtiğimiz haftalar. Takılmış olduğunuz konulardan aslında eşinize kırgın olduğunuz ya da sevgilinize kırgın olduğunuz çıkıyor. Konuşmak istemiyorsunuz. Biraz kendi kendime kalmak istiyorum ya da bunları kabullenmek istemiyorum der gibi çıkıyorsunuz pazartesi günü.
Eşiniz de sanki o kadar çok konuşmuş ki ağzını bağlamış. Diyor ki ben bu hafta konuşmayacağım. Tamam, ben de susuyorum. Hani ikiniz de farklı yönlere. Pazartesi, salı, çarşamba hane içerisinde bu konularla alakalı huzursuzluklar yaşanabilir. Ama iyi tarafı çok konuşan o eşiniz bu hafta biraz daha az konuşacak arkadaşlar. Ondan dolayı da kafanız biraz rahat. Hatta bu konuşmama durumları sizi ya bak aslında böyle olunca daha mı iyi oluyor düşüncesine de sevk edebilir. Burada hane içerisinde çocuklarla ilgili görseller temiz çıkıyor. Bu hafta aslında çok sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ayağa kalkmaya çalışan, bir şeyleri başarmaya çalışan çocuk görselleri var. Burada destekleyen aile bireyleri de yanında görünüyor. Bu hafta çarşamba geçti. Hadi bizim ilişkimiz ne olacak? Neler var, neler yok? Barışır mıyız? Küslük biter mi? Gibi bir durum yaşanacak mı? Tabii ki yaşanacak ama biraz küçülmüş çıkıyorsunuz. Ne demek? Yani kafanıza taktığınız konular gerçekten iki tarafında bayağı büyüttüğü, uzun süredir de dert ettiği konular. Hani aşk, sevgi konularından çok günlük hayat olarak konuşmanız sürebilir. Sarmaş dolaş değil de sanki biraz mesafeli, iki tarafta birbirini kırmamak ya da kavga etmemek adına çekinik tavırlarda olabilir. Bu süreç hafta sonuna doğru rahatlayacak aslında. Düz bir yol, düz bir çizgi seçeceksiniz. Burada seçimler sizin, kader sizin aslında. Eğer konuşmadan sakin bir şekilde de geçirebilirsiniz ya da konuşup günlük gülistanlıkta geçirebilirsiniz. Bu hafta aslında pazartesi, salı, çarşamba yaşanmış olan konular uzayacakmış gibi durmuyor. İki tarafta feragat ediyor sanki düşündükleri ya da ısrar ettikleri konularda. Hani orta yol bulmaktan çok bu konuyu kapatalım, yolumuza devam edelim görselleri bu hafta özellikle ilişkiler konusunda var. Gelelim iş konularına. İş konularıyla alakalı bir süredir bir kişiyle aranızda bir sıkıntı yaşanmış. Bu sıkıntı da sizi bağlayan bir konu var. Yani iş yerinde patronunuz ya da iş arkadaşınızla bir sıkıntı yaşamış. Bu sıkıntıdan dolayı acaba ben başka bir iş bulmalı mıyım? Ya da bu iş benim için ne kadar doğru? Bu kişi benim önümü açar mı açmaz mı? Bu iş yerinde yükselir miyim? Ya da maaşım yükselir mi? Gibi düşünceleriniz var. Bu düşünceleriniz aslında biraz salı günü daha da yoğunlaşacak. Çünkü aynı tartışmaları bu kişiyle yaşamanız çok mümkün. Sizin böyle ezip geçebileceğiniz diyeceğim. Çok kaba konuşmak istemiyorum ama aslında çok da takılmamanız gereken, sizden ya yaşça küçük ya kademe olarak küçük birisiyle boşu boşuna sürtüşme haline girdiğiniz görünüyor.
Yani burada o kişi ne yapıyorsa sizi bir şekilde çığırından çıkartan düşünce, tavır ve davranışlara sevk ediyor. Salı günü gene aktif bir şekilde diyorsunuz ki bu iş doğru bir iş mi? Doğru yerde miyim? Nereye doğru gidiyorum ben? Önümde neler var der gibi çıkıyorsunuz. Çarşamba günü iş yerinde yaptığınız görüşme ve konuşmalar aslında bu konuları biraz kafanızdan silecek. Yani bulunduğunuz iş yerinde ikili ilişkileri, istekleri düzeltmeye çalışacaksınız. Burada sanki böyle elinizde bir tarak, karmaşık olan konuları tarayarak düzeltmeye çalışıyorsunuz. Ciddi bir mücadele haliniz var. Burada aslında ben yaparım, çekilin önümden der gibi çıkıyorsunuz. Çarşamba, perşembe bu konularla ilgili spontane sıkıntılar yaşanabilir ama genel anlamıyla güzel. Kafanızı taktığınız o pazartesi konuları aslında biraz geçmişte kalmış. Gelecekle ilgili devamlı ikili ilişkiler üzerinden işinizi yürütmeye çalışacaksınız. Para var mı? Bu hafta aslında elinizde tutmaya çalıştığınız borç görselleri var. Beklenti içinde olduğunuz para bu hafta aslında karın ağrısı olarak görünüyor. Yani bu hafta çok beklenti içinde olmayın diyebiliriz bu falımıza göre. Ve siz bu haftadan gelecek haftanın planlarını Perşembe günü yapmaya başlayacaksınız. Burada gene oğlak görselleri olarak çıkıyoruz. Aslında şey var, adak, iki tane adak var işinizle alakalı. Burada sanki adaklar kafa kafaya geliyor. Hani ikisi de olma pozisyonuna gelebilir. Eğer dilekleriniz varsa bu hafta gerçekleştirmeyi düşündüğünüz, bunlardan bir tanesi özellikle çok öne çıkacak. Aa bak bunu yapabilirim aslında, belki bu da olabilir diyebilirsiniz. Hafta sonuna kadar istediğiniz iki konu var dedim ya, adak istektir, çok ciddi isteklerdir. Bu isteklerden bir tanesine müthiş sarılmış bırakmıyor olarak çıkıyorsunuz. Bir tanesini biraz havaya bırakmışsınız ama bu sarıldığınız konu neyse bu hafta iş yerinizde parasal konularda çözeceksiniz. Ama bunu bir para olarak değerlendirmeyin lütfen. Bu tamam, bunun alt kapsamına baktığım zaman beklenti içinde olduğunuz bir haber, görselleri daha çok çıkıyor. Sanki böyle artık köşelemek, karar vermek durumunda olduğunuz bir konuyla ilgili beklenti içinde olduğunuz bir sürecin sonuçlanması olarak değerlendirebiliriz. Bir hesaplaşma durumu olabilir. Hesaplaşmanın sonuçlarında siz rahat, oh tamam hallettik bak bunu da diyebilirsiniz gibi durumlar özellikle cuma, cumartesi hayatınızda güzel bir alan açacak iş ve parasal konularda. İç dünyanıza baktığım zaman sıkılmışsınız. Biraz şey durumu da var. Karnınızı ağrıtan geçmiş meseleler var. Hani böyle hamile bir kadın düşünün. O ağırlığı taşırken yorulur ya. Siz de sanki karnınıza almışsınız sıkıntılarınızı. Bunu taşırken yorulmuş görünüyorsunuz. Hani biraz böyle boynunuz içeriye çökmüş. İşte karnım ağrıyor. Hani bu sorunları çözmem lazım. Ne zaman bitecek? Bu sancılar ne zaman dinecek der gibi çıkıyorsunuz. Burada da çekelediğiniz yanınızda insanlar var. Yani güzel bir mücadele aslında devam ediyor bu hafta sizler için.
Ben zaten Oğlak burçlarının şu mücadele tavırlarına hayranım. Hayranım yani. Burçlar dersleri falan işlenirken normalde ben böyle oğlakları değişik yargılardım ama oğlağı tanıyınca vallahi keşke o sizdeki dirayet bende olsa diye hani böyle hayıflanmadım değil. Hani teraziler biraz daha yengeçler yan yan <laughs> kaçan burçları olduğu için hani ben biraz yan yan kaçabilirim. O çok güzel. Toparlayıcı özelliğiniz çok güzel yani. Bakın işte ortada elinize almışsınız malzemeleri. Çatır çatır gidiyorsunuz ama sıkıntılı gidiyorsunuz. Yani takıntılı gidiyorsunuz. İşte burada biraz takılmışsınız, üzülmüşsünüz, sıkılmışsınız, mücadele ediyorum, neden olmuyor diyorsunuz. Ama bu hafta Perşembe gününden itibaren çok güzel gelişmeler sizi bekliyor bence. Hatta birilerinden gelecek haber özellikle burada böyle aktif bir şekilde görünüyor. S ya da E harfleri var burada. Beklenti içinde olduğunuz haberlerde güzel gelişmeler var. İş değişikliği planları yapıp da arkanızda sakladığınız konular da önünüze çıkabilir. Yani bir zaman önce yapmış olduğunuz iş başvuruları bu hafta size dönüş sağlayabilir. Temiz dönüş olarak geliyor. Bir sıkıntınız, net söylüyorum gene, önümüzdeki haftalara kalır arkadaşlar. Havada kalmış süreç aslında önümüzdeki haftalardan sonraya da kalabilir. Virgül çekmeniz gereken bir konu olarak çıkıyor. Aile içerisinde dediğim gibi eşle karşılıklı bir uzaklık durumu var. Ama takılıyor muyum? Çok da takılmıyorum diyorsunuz. İşime bakıyorum. Çocuklardan bir tanesinin sağlıkla ilgili bir konusu olabilir. Burada genel vücut olarak görünüyor. Yani hani grip mi, soğuk algınlığı mı acaba? Hani böyle genel her tarafın etki. Başı da ağrıyacak, eli de ağrıyacak, kolu da ağrıyacak. <laughs> Öyle bir görsel var. Her tarafını sarmış bir ağrı görseli var ama böyle 2-3 gün kadar sürecek bir görsel çıkıyor. Salgına dikkat zaten bu aralar. Diğeri yani iki çocuk burada görselleri var. Diğerini çok yanaştırmayın yanına diyebilirim. Sonrasında ona da atlayabilir çünkü. Ama bunlar böyle pazartesi, salı, çarşamba, perşembe yaşanacak konular. Hafta sonu şu eşinizle aranızı lütfen düzeltin <laughs> oğlaklar. Burada gene eşiniz arkanızı dönmüş, uzattığınız konularda onun başını öne eğmesini, özür dilemesini bekliyorsunuz. 7 görselleri var hemen yanında. Ne oluyor? 9, 8, 7. Cuma gününden itibaren bu konuya gene yöneliyorsunuz. Hesaplaşma haliniz var. Bir ileri iki geri. Ama hane içerisinde çok böyle hani ah nereden geldi bu huzursuzluk diyeceğiniz bir durum aslında bu hafta için yok. Ama 7'sine de dikkat. Orada bakın tavırlarınız hafta sonunuzu belirleyecek. Ters tavırlarda olursanız ters bir hafta sonu sizi bekliyor. Düzgün tavırlarda olursanız da düzgün bir hafta sizi bekliyor. Siz inat etmişsiniz, karşı taraf boyun eğecek diyorsunuz. İnatlaşmalar uzadıkça aranızdaki mesafe açılabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şimdi bu falımızda sağlık konularında bir iki şey söyledim. İlişkiler konusunda da dikkatli olunacak konular, parasal konulardan da söyledim. Başka bahsetmediğim bir konu var mı diye düşünüyorum. Bir kere daha bakalım.
Genel çevrenizde de bir sıkıntınız yok aslında baktığım zaman. Konuşmalar kapalı alanlarda yapılan konuşmalar olarak çıkıyor. Bana kalırsa bu hafta hafta başı yoğun bir şekilde pazartesi öğleden sonra gibi bir yoğunluk başlıyor böyle. Bu haftayı perşembe cuma dediğinizde nasıl ya perşembe cuma mı oldu diyeceksiniz. Ha şu var. Çalışmıyorsunuz hane içerisinde, bakın onu söylemedim. Eğitim alıyorsunuz, aileden para alıyorsunuz, para konularıyla alakalı olarak elinizde olana sahip çıkmaya çalışın bu hafta. Çünkü bir şeylere başlamak istiyorsunuz, bir para aktarımı durumu söz konusu olabilir. Burada bir şey için para harcayacaksınız ama elinizdeki yetmeyebilir. İleriye dönük ani çıkacak bir durum. Arkadaşlarınız mı çağıracak? Bir yere bir şey mi alacaksınız? Çok bilemiyorum. Bunu pazartesi, salı aslında şunu yapmam lazım planı yok. Çarşamba, perşembe çıkacak ama pazartesiden elinizdeki parayı tutmanız gerekiyor. Aile fertlerinden bir kişi çok para harcadığınızı söyleyebilir. Böyle sanki elimde olan bu, sen ne yapmaya çalışıyorsun der gibi el açmış bir kişi görünüyor karşınızda. Ama bunların hepsi hafta sonu için lay lay lom <laughs> olarak hayatınıza gelecek. Yani hafta sonunuz güzel geçecek bu anlamda. Bu hafta içi elimdeki bu, hani sen ne yaparsan yap görselleri de aslında elinizdeki paraya sahip çıkmanız, özellikle pazartesi salı harcamalarınıza dikkat edip sahip çıkmanız gereken süreçleri gösteriyor sevgili oğlaklar. Evet, bu haftalık da bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorum yaptığınız için her birinize teker teker çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.